Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda telgraf çiçeğimin saksısını değiştireceğim. Zaten bir sürü telgraflarım var arkadaşlar. Burada tüylü telgrafım var. Bu çok hızlı büyüyor. Bunu geçen hafta, yani yaklaşık 10 gün önce iki dal şeklinde bu saksıya dikmiştim. Uzadıkça kırıp tekrar içine dikiyorum. Bunlar biraz daha uzadıkça kırıp içine dikiyorum. Siz kırıp içine diktiğinizde bakın şöyle yanlardan yeni yeni yavrular veriyor. Ben de o şekilde yapıyorum. Böylece çok hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Burada iki tane kurdele çiçeğim var. Bunlar telgraf çiçeği değiller. Bunlar da buradayken çekmek istedim. Burada mor telgrafım var. Bunu da yeni aldığım zaman bir daldı. Tam tamına bir ay önce bunu aldım. Bu da uzadıkça ilk başlarda kırıp tekrar içine dikiyordum. Şimdi bıraktım çünkü yeterince oldu artık, saksısı ona küçük geliyor. Bunu ilerleyen zamanlarda saksısını değiştireceğim inşallah. Burada mor telgrafım var. Bunu da tam bir hafta önce arkadaşımdan almıştım. Şöyle çıplak iki daldı. Gördüğünüz üzere yanlarda yeni yeni yavruları çıkıyor. Bu ise önceki çiçek siparişimden. Aldığım site bana böyle bir dal şeklinde hediye olarak göndermişti. Saksı yoktu. Bunu da zaten belli oluyor. Her seferinde kırıp içine diktim. Kırıp içine diktim. Böylece çok hızlı bir şekilde büyüdü. Bunun saksısı şimdilik buna yeterli ama ilerleyen zamanlarda bunun da saksısını değiştireceğim. Çünkü bu çiçekler <coughs> geniş yerlerini severler. Böyle saksılar büyüdükçe kendileri daha hızlı coşuyorlar. Şuraya bakar mısınız? Bu ortasından çıkmış. <laughs> Şurada yine bir tane yavrusu var. Ve yine burada bir tane var. Bu bendeki pembe renk açıyor. Çok güzel böyle minik minik pembe çiçekleri oluyor arkadaşlar. Ve bugün de telgraf ailesine yeni bir telgraf ekliyorum. Yeşil beyaz yapraklı. Çok güzeldir. Telgrafın her türlüsünü severim. Tüylüsü olur, mini olur, mor olur, öbürü olur. Gerçekten de hepsi çok güzeller. Hepsini ayrı ayrı severim arkadaşlar. Şimdi bunu yeni aldığım için saksısı çok küçük. 5 nokta, yani küçük beşliktir saksısı. Çok küçük olduğu için saksısını değiştiriyorum. Aynı zamanda şey de almıştım. Çiçeği aldığım siteden neydi adı? Saksı da almıştım. Şimdi buralar yeni çiçekler diktim. Her yer toz toprak içinde. Bütün çiçeklerimi dikimini yaptıktan sonra burayı tek seferde yıkayacağım zaten arkadaşlar. Öncelikle telefonumu bu şekilde sabitledim. Büyük askılı saksılar almıştım ben.
<clears throat> Şöyle saksım var. Bu askılıdır. Askısı şu anda yanımda değil ama zaten yerlerinden belli oluyor. Ben şimdi telgraf çiçekleri aşağıya doğru sarkıldığı için bu saksıya dikeceğim. Hemen toprağımı doldurup geliyorum. Hani bu şimdi tek bir dal olduğu için bu saksı ona büyük geliyor diyebilirsiniz. Ama bu çiçekler çok hızlı büyüdüğü için dediğim gibi geniş yerlerde daha hızlı gelişiyorlar. Ben bunu bu şekilde yeni aldığım için arkadaşlar şöyle alıyorum. Toprağını değiştirmiyorum. Saksısını değiştiriyorum. Eğer toprağını değiştirmiş olsaydım köklerini temizlerdim zaten. Kök karışmıyorum kesinlikle. Çünkü şu anda mevsimi değil. Şu anda Ağustos ayındayız ve saksı değişim zamanı değildir kesinlikle. Siz de olur da böyle mecbur kalırsanız saksı değiştirirseniz benim gibi toprağına zarar vermeden, köklerine zarar vermeden saksısını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Toprak değiştirirseniz eğer ilkbahar mevsimleri uygun oluyor. Bakın şurada küçük bir minik yavrusu var. Ona da zarar vermemeye çalışacağım. Şu anda bu kısa olduğu için ucundan kesmiyorum. Biraz uzasın. Yani bunun boyu uzasın. Bunun boyu uzadıkça ben bunun ucundan kesip kesip tekrar aynı saksının içerisine dikeceğim. Yani şu anda bu çok küçük. İnanın bu bir bilemedin 1,5 ay içerisinde kocaman, yani saksının içerisini doldurabilecek büyüklükte olacak arkadaşlar. Bu telgraflar gerçekten de çok hızlı büyüyor. Şöyle zaten belli oluyor. Minik minik yavruları var. Bu kadar yeterli değil tabii ki de. Bunu ekledikten sonra biraz daha toprak ekliyorum. Toprağı çok önemli değil. Dilediğiniz gibi toprağınızı kullanabilirsiniz. Toprağınızın kalitesine göre çiçeğinizin gelişimi de hızlanacaktır. Ama bu çiçek her türlü toprakta olur. Sadece bahçe toprağı olabilir ve market toprağı da olabilir. Market toprağı tek başına önermiyorum. Çünkü alt kısmında çok su biriktiriyor ve çiçeğinizin çürümesine sebep oluyor arkadaşlar. O yüzden de hazır toprak ve kırmızı toprak karışımı birlikte yapabilirsiniz. Bunun saksısı bu kadar, hemencik değiştirdim zaten. Saksı değişimi sonrası sadece can suyu veriyorum. Bu şekilde birazcık can suyu verdim. Ve bunu yaklaşık 2-3 gün boyunca güneş vurmayacak bir yere bırakacağım. Yarı gölgeli bir yer olacak. Açık kalan bol ışık ama güneş vurmayacak. Telgraf çiçeklerin bakımları çok kolaydır. Böyle toprağın üstüne bile serseniz çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Gelişimleri çok hızlı oldukları için.
Ama genel olarak bakımı çok sulamayı sevmiyor. Toprağı kurudukça su verirsiniz. Eğer evinizde besliyorsanız, size bu çiçeklerinizden varsa toprağı kurudukça su verirsiniz ve kesinlikle direkt gün ışığı almayacak bir yere koyun. Gün ışığı aldığında yaprakları küçük ve gürleşir, renkleri koyulaşır. Gün ışığı almasa, yani direkt güneş ışığı almasa yaprakları bu şekilde kocaman olur ve rengi daha açık, daha canlı, daha güzel olur arkadaşlar. Telgraf çiçeklerimiz bu şekilde. Bunun saksısını değiştirdim. İlerleyen zamanlarda tekrardan bunun gelişimini tabii ki de sizlere göstereceğim. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.